Merhaba çocuklar, ben Betül öğretmen. Bugün kırmızı otobüsümüzle çok eğlenceli bir yolculuğa çıkacağız. Burada otobüsümüzün yolcuları var. Ve otobüsümüzün iki tane de şoförü var. Birinin adı artı, diğerinin adı da eksi. Otobüsümüzdeki yolcular çoğalır artarsa otobüsümüzü artı şoför, otobüsümüzdeki yolcular azalır eksilirse de otobüsümüzü eksi şoför sürecek. Haydi şimdi etkinliğimize başlayalım. Otobüsümüzde hiç yolcu yok. Şimdi otobüsümüze yolcularını bindirelim. Birinci yolcu, ikinci yolcu, üçüncü yolcu. Otobüsümüzde bir, iki, üç, üç tane yolcu var. Otobüsümüzdeki yolcular arttı mı, azaldı mı çocuklar? Otobüsümüzdeki yolcular arttı. Bu yüzden otobüsümüzü artı şoför sürecek. Şimdi otobüsümüzden bir yolcu indi. Otobüsümüzde bir, iki, iki tane yolcu kaldı. Otobüsümüzde yolcular azaldı mı, arttı mı? Otobüsümüzdeki yolcular eksildiği ve azaldığı için otobüsümüzü eksi şoför sürecek. Otobüsümüze bir, iki, iki tane yolcu daha bindi. bir, iki, üç, dört. dört tane yolcu oldu otobüsümüzde. Otobüsümüzde yolcular arttığı için otobüsümüzü artı şoför sürecek. Otobüsümüzden bir, iki, üç. üç tane yolcu indi. Otobüsümüzde bir kişi kaldı. Otobüsümüzdeki yolcu sayısı azaldığı için otobüsümüzü eksi şoför sürecek. Otobüsümüze bir, iki, üç, dört. dört tane yolcu daha bindi. Otobüsümüzde bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yolcu oldu. Otobüsümüzde yolcuların sayısı arttığı için otobüsümüzü artı şoför sürecek.
Otobüsümüze bir, iki, iki yolcu daha bindi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Otobüsümüzde yedi yolcu var. Otobüsümüzdeki yolcu sayısı arttığı için otobüsümüzü artı şoför sürecek. Otobüsümüze bir yolcu daha bindi. Otobüsümüzde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz yolcu var. Otobüsümüzdeki yolcuların sayısı arttığı için otobüsümüzü yine artı şoför sürecek. Otobüsümüzden bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yolcu indi. Otobüsümüzde bir, iki, üç. üç yolcu kaldı. Otobüsümüzdeki yolcuların sayısı eksildiği için otobüsümüzü eksi şoför sürecek. Otobüsümüzden bir yolcu indi. Otobüsümüzde bir, iki, iki yolcu kaldı. Otobüsümüzde yolcuların sayısı eksildiği için otobüsümüzü eksi şoför sürmeye devam edecek. Otobüsümüzden bir, iki, iki yolcu daha indi. Otobüsümüzde hiç yolcu kalmadı. Otobüsümüzdeki yolcuların sayısı eksildiği için otobüsümüzü eksi şoför sürmeye devam edecek. Evet çocuklar, kırmızı otobüsümüzdeki yolcular arttığında artı şoförle, otobüsümüzdeki yolcular eksildiğinde de eksi şoförle sürerek çok keyifli bir yolculuk yaptık. Bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir etkinlikte görüşürüz. Hoşça kalın.